Ankebut suresi Mekke'de nazil olmuştur. altmış dokuz ayettir. Adını kırk birinci ayette kafirlerin işlerinin örümcek ağı, ağı gibi çok kolay bir şekilde dağılabilecek niteliğe sahip olduğunu beyan ettiği için Allahu Teala işte bu sureye Ankebut suresi adını verilmiştir. Elif, Lam, Mim diye başlar. İnsanlar imtihandan iman ettik demeleriyle, sadece La ilahe illallah demeleriyle kurtulacaklarını mı sanıyorlar? Elbette ki bir takım zor imtihanlara tabi tutulmadan La ilahe illallah Muhammedun Resulullah kelime-i tevhidin ve kelime-i şehadetin içi doldurulmadan insanların kurtuluşa eremeyeceklerinden bahseder Allahu Teala. Onun için dünyada bu uğurda mücadele etmek gerektiğinden bahseder ve eğer mücadele ederse ve huve semi'un alim, o her şeyi işiten ve bilen Allahu Teala'nın haklarımızı zayi etmeyeceğini ifade eder Ankebut suresi. Cihattan bahseder ve cihad eden sadece kendisi için cihat etmiş olur der. İman edip iyi işler yapanların geçmiş kötülüklerinin örtüleceğinden bir daha bir daha yapmamak üzere tövbe-i nasuh ile tövbe eder ve eski kötülüklerinden vazgeçerseler Allahu Teala yapmış oldukları kötülükleri bağışlayacağını beyan eder bizlere. Ankebut suresinde anne babaya iyi davranılmasından bahsedip eğer onlar seni hakkında bilgin olmayan bir şeyi diyor Allahu Teala bana ortak koşuyorlarsa onlara itaat etme. Mesela çağımıza bu çağda oruç tutmak, aç durmak, oruç ibadet olur mu evladım diyorsa onları dinleme.
Namaz kılmak da nedir diyorsa, Allah'ın emirlerini sana karşı yapma diyorsa onları dinlemeye bilirsin, dinlemeyeceksin diyor Ankebut suresi. Ankebut suresi Nuh ve İbrahim Aleyhisselam'ın kıssalarından bahseder. Yine Ankebut suresi ahirette nasıl diriltilebileceğimizi anlayabilmemiz için insanın nasıl yaratıldığına bakması gerektiğine vurgu yapar ki insanı yoktan var eden Allah'a inanıyorsan yine vakti geldiğinde nasıl diriltebileceğine iman edersin der adeta Ankebut suresi. Hazreti İbrahim'in yeğeni olan Lut'un kavminden helak oluşundan, Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen halkıyla imtihanından, Musa'nın apaçık delillerine gözlerini kapatan Karun'u, Firavun'u, Haman'ı nasıl yok ettiğinden de bahseder Ankebut suresi bizlere değerli kardeşlerim. Allah'tan başkalarını dost edinenlerin durumunun örümcek ağına benzetildiği, böyle eline attığına dağılabilecek kadar zayıf olduğunu bizlere beyan eder Ankebut suresi. Yine Ankebut suresi Bismillahirrahmanirrahim. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitâbi ve ekîmus salâh. Resulüm, sana vahyedilen kitabı oku ve namazı kıl. İnne salâte tenhâ anil fahşâi vel münker ve le zikrullâhi ekber. Vallahu ya'lemu mâ tesneûn. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Allah'ı anmak ibadetlerin en büyüğüdür. O yaptıklarınızı bilir der Ankebut suresi bizlere. Ve Ankebut suresi değerli kardeşlerim, her cenazelerde duyarsınız. Küllü nefsin zâikatül mevt sümme ileynâ turceûn ayeti de Ankebut suresinde de geçer. Her nefis ölümü tadacaktır. Eninde sonunda Dönüşünüz bizedir der adeta, sonunda bize döndürüleceksiniz der Ankebut suresi. Bu dünya hayatının bir eğlenceden, bir oyundan ibaret olduğunu da bizlere beyan eder. Ahiret yurdu asıl olanı ahiret yurdu olduğunu bildirir bizlere Ankebut suresi. Ve Allah için cihad edenleri Allahu Teala kendi yoluna eriştireceğini bildirerek bu surede biter değerli.